Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어.
Herkesin şeyi olur ya böyle doğum haritasında düşmanın olduğu bölge vardır ya. Benim taksiciler. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Takside kameramı unuttum. Geri döndüm abi.
Ne?
Ödüm koptu onda da.
Ne zaman? Günaydın arkadaşlar. Kuafördeki en erken randevuyu alarak rekor kırmış olabilirim. Yani aslında o kadar erken değil ama 11'de randevu. Hiç erken değil aslında. Neyse şu an kuaföre gidiyorum cadde tarafına. Sonra belki bir şeyler bakınırım. Belki bir şeyler yerim. Mango'da bir tane ayakkabı beğendim. Onu gidip denemek istiyorum. Olursa onu almak istiyorum. Çünkü hiç topuklu ayakkabım yok. Yani bir yere giderken giyecek adam akıllı bir topuklu ayakkabım bile yok. Belki öyle bir geziniriz, bakınırız. Üzerim çok güzel oldu. Keşke yanımda biri olsaydı da fotoğrafımı çekseydi. Ama yok. Hadi gidelim şimdi geç kalmadan. Evet çıktım. Şimdi Türkü'yle buluşacağız. Onun gelmesini bekliyorum. O gelene kadar da caddede biraz dolanıp telefonuma ekran falan taktıracağım. Evet. Telefonuma cam taktırmak bir saatimi falan aldı. Olmadı. Çıkarttı, tekrar taktı, çıkarttı, tekrar taktı. Böyle sonra olunca kabı takınca boşluk yaptı. Hava baloncuğu kaldı falan. Üçüncüye falan taktığında oldu. O kadar yoruldum ki ayakta bekledim böyle. Regle oldum olacağım zaten. Bembeyaz giyinmişim derdim neyse anlamadım. İsparkçı adamı bulamadım. 18 liramı ödeyemedim. Şimdi gidiyoruz. Aa, İsparkçı adam. Abi. Pardon. Ödeyeyim şunu. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
It's been so long that I haven't seen your face.
Çok güzel.
<laughs> Sevmedin mi?
Harika, inanılmaz bir tadı var. Çok sevdim.
Yalan. Doğru söyle.
Evet.
Sevmedim.
Evet. Sen sevdin mi peki? Dene bakayım.
Güzel. Eskiden daha güzel. Çok acı, çok alkol o.
Evet.
Bunun için onlara kızabilir miyiz bilmiyorum ama içeriz.
Bence içeriz bu şekilde. İçeriz.
Ne kesin içeriz.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Sağ ol aşkım.
Tokuştur.
Evet, benim için mi bu peki?
Tamam. Bir tane attım.
Tamam, hadi yap.
Seviyor. Sevmiyor.
Tamam.
Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. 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 Hayır.
Saçmalama, yanlış saydım. Bence tekrar say. <laughs>
Bir bak. Aa güzelmiş.
Bu mama bebek. Bu da farklısı.
Mama bebe ne abi? Bir insan niye bebek mamasını...
Aşkım bu güzel.
Ben alırım.
Ha, bu güzel.
Yani yandığında güzel olabilir.
Temiz kokuyor.
Bu da güzel.
Bakayım o.
Bunu kimse beğenmedi.
Güzel kokuyor bu.
Kokmuyor. Yani temiz. Kokmuyor.
Ne kadar tuttular?
Kimse beğenmediği için ben alacağım.
10 TL. <laughs>
Aa elma çok güzel kokuyor.
Ne o? Elma mı? Aa, iyi.
Herkesin yüzüne bakmadığı şeylere şans vermeyi severim.
<laughs> Aşkım. Sizinle çok uzun zamandır yapmadığımız bir şey yapıp kargo açacağız. Hiçbirini açmadım. Bir tanesini açtım, dayanamadım. Ama geri kalanı paketli, gerçekten <laughs> açmadım. Hep beraber açacağız. Önce bundan başlıyorum. Bunun ne olduğunu... Aa, şey mi acaba? Body mi? Yok, etek. Saten bir etek aldım. Böyle postallarla falan giymek için. Sonra çorap aldım. Ben bu çorapların bağımlısı oldum arkadaşlar. Yani bu kadar yumuşak bir kumaş olamaz. Böyle beyazlarından almıştım zaten. Bir üçlü daha aldım beyazlardan. Çünkü beyaz çorap yani. Bir de değişik böyle pembe, gri ve mor aldım. Bu renkleri de çok şeker. Beyazlar kadar giyileceğini düşünmüyorum ama yine de böyle arada kombine renk katmak için <laughs> falan güzel olabilir diye düşünmüştüm. Sonra böyle bir şey var. Aa, oley! Bunlar Kaş'taki evde gördüğüm ve direkt saniyesinde aldığım şeyler. Bir de cam olmaları çok hoşuma gitmiş. Bu mesela sıvı sabunluğu böyle şeye koymak için, mutfak için. Burada bulaşık deterjanı için. Aa, bunlar plastikmiş. Bir de böyle bu kulak pamuğu için, bu normal pamuk için. Bir de bunlardan aldım. Bunlar cam olsa çok iyi olurmuş ama cam değiller maalesef. Ama olsun, yine de güzel gözüktükleri için okey.
Öyle bir elbise gelmiş ki arkadaşlar. Bu elbise yani en son göstereceğim. Önce şöyle file bir elbise. Bikini üzeri için inanılmaz iyi. O kadar iyi ki. Bir de bunun üstü. Böyle bir üstü ve inanılmazlar. Çok iyiler. Elbiseye bakın şimdi. Görebiliyor musun? Ben bunu bir giyeyim. Yani genelde zaten benim bütün elbiseler için beline tadilat yaptırmam gerektiği için bunun da beline şuradan tadilat gerekiyor. Ama şimdi arkasına bakın. Bayıldım, bayıldım, öldüm. Günaydın arkadaşlar. Evde hiçbir şey yapmazken vlog çekmeyi aşırı özlemişim. Bugün de hiçbir şey yapmadığım bir günle sizlerle karşınızdayım. Öncelikle şu yüzüme, ağzıma, yüzüme bir renk gelsin diye müthiş bir şey gerçekten. Hatta biraz da göz altlarımı kapatmak istiyorum. Sonra gidip kahve yapacağız ve yeni bardaklarımda kahve yapacağız. Dün evde temizlik vardı. Her yere çarşaf asılmış. Bu görüntüden gerçekten nefret ediyorum. Şu çarşafı önce toplayacağım. Bir süredir geçirdiğim en ağır regliyi geçiriyorum. Yani neler yaşadığımı, ne kadar acı çektiğimi gerçekten bir ben bir de Ozan biliyor. <laughs> Sırf regle oldum diye çok güzel bir etkinliği kaçırdım. Fethiye'de yapmışlardı. Yapıyor yani şu an devam <laughs> ediyor. Ben gidemedim çünkü yani dedim ki hani reglimin ilk iki günü tatilde olmaktansa evde olmayı gerçekten tercih ederim. Çünkü bir işkenceye dönüştürmeyi ve zorlamayı sevmiyorum açıkçası. O yüzden hiç gerek duymadım böyle bir şeye ve gitmedim. Ama o kadar güzel bir yere gitmişler ki inanılmaz inanılmaz üzüldüm. Zaten öyle çok tatil tatil öldüğüm bir havada değilim. Çünkü tatilden daha yeni geldik ve tatile doydum fazlasıyla. Ama işte insan gittiklerini görünce ve gerçekten çok güzel bir yere gitmişler. Çok tatlı yemekler yemişler ve çok azıcık insan götürmüşler falan.
Üzüldüm biraz ama olsun. Böyle son günlerde gerçekten ciddi anlamda kitap okumayı kafaya takmış durumdayım. Ama hani öyle böyle takmak değil. Bir de hani benim bir özelliğim var. Ben ilkokuldayken hızlı okuma dersleri almıştım. Bundan dolayı şu an böyle ekstra hızlı okuyabilme kabiliyetim var. O yüzden böyle son 2-3 haftadır yaklaşık 5-6 kitap falan okumuş olabilirim. Belki daha fazla, bilmiyorum. Yani kitap okumaya taktım yani şu sıralar. Sadece allık süreyim yeter dedim. Eyeliner bile çektim. Şimdi öncelikle benim espresso makinem... Mutfağa böyle bir şey aldık. Gösterdim mi size bunu? Şimdi benim espresso makinem olmadığı için ben bunu ilk vloglarımı izleyenler biliyor. Granül kahve kullanıyorum. Ama ben granül kahveyi seviyorum arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum ve granül kahveyle yaptığım ice latte'yi kime içirseniz içirin bunun granül kahve mi? İşte espresso ile mi yapılmış, filtreyle mi yapılmış? Hiçbir şey anlamaz. Mis gibi içer kahvesini. Şimdi aldığım bardakları gösteriyorum sizlere. Ay şuna bakın, şuna bakın. Aşkım. Ya sen bana tatlılıklar mı yapıyorsun? Hı? Sen şekerlikler mi yapıyorsun? Bu göbek nedir bu göbek? Oh. Anne. Bu gerçekten bambaşka bir hayvan ya. Gerçekten. Of.
Yani işler bu şekilde arkadaşlar. Şimdi istiyorum ki sizlere lazerle alakalı bir şeylerden bahsedeyim. Çünkü ben yaklaşık 16 yaşımdan beri mecbur kaldığım için uğraşamayacağım bir seviyedeydi. Bu kıl tüy konuları benim için biraz ekstraydı. O yüzden ben de 15-16 yaşımdan beri lazere gidiyorum. 18'de başlanması gerektiği söyleniyor. Hormonlar vesaire vesaire. İlk gittiğim makine uzaktan çizgi halinde atış atan makineydi ama değdirmeden. Teninize değmiyor ve uzaktan çizgi çizgi. O makine benim bütün kollarım bitti. Yani kollarımı şu an ne alıyorum ne bir şey. O yüzden dövmelerim de var zaten. Belki dövmelerimin üzerinde birazcık çıkıyor. Yani mesela o lazeri yaptırırken şu dövmem vardı ve bu dövmemin üzeri ilk günkü gibi çıkıyor ve onları jiletliyorum. Benim ama o makine kollarımı bitirdi. <clears throat> Bütün vücuduma gidiyordum bu arada. Daha sonra Alexandrite'e gittim. Alexandrite uzaktan nokta halinde atış atan en etkilisi ve en çok acıtanı ama sadece en kalın ve en koyu kılları gören makine. O beni gerçekten hani sadece 2 seans gittim ona çünkü o zamanlar 18, 17, 19 yaşındaydım ve bu kadar acıya katlanamayacağımı düşündüm. <laughs> Ondan sonra dedim ki madem ben belli <laughs> oldu ömrüm boyunca gideceğim. Buz lazere gideyim. Hem daha az acısın hem de ne olacaksa olsun artık az acısın istiyordum sadece. Sonra buz lazer yüzümü çok bitirecek gibi oldu. Gerçekten dedim ki buz lazerle kesin bitecek bitecek. Yüz her şekilde tekrar çıkıyor arkadaşlar. Yani yüzün %100 bitirecek tek şey ne bilmiyorum. İğneli epilasyon için iz bırakıyor diyorlar. Bir şeyler bir şeyler diyorlar. Ben bütün makinelerde yüzüme de girdim bu arada. Onu hiç <laughs> çekinmeden hepsine yüzüme de yaptırdım. Buz lazere ben bir sene, 1,5 sene boyunca gittim. Tam böyle her şeyi bitirecek gibi oluyor. Yani hepsi aslında sizi bitiriyor. Ama hepsi bir süre sonra tekrar çıkıyor. Ve hani benim tam lazere uygun kıl kökleri ve rengi olduğu için yani yine de benimkiler de bitmedi. Yani sonra buz lazere bıraktım. Bu tarafta bir yere yine tekrar Alexandrite'e, bu en çok acıtan ve en çok etkili olan <laughs> makineye gittim. Bikinimi çok büyük bir oranda azaldığını söyleyebilirim. Ciddi büyük bir oranda azaldı. Zaten hani hiçbirinin aslında %100 bitirme gibi bir iddiası yok. Hepsi sadece azaltabiliyor. Alexandrite bikini de çok etkili. Çok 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 etkili. Yani benim için en azından öyle oldu. Koluma bacağıma zaten artık gitmiyorum. Hani o çıkanlarla da ne bileyim jiletle falan başa çıkabiliyorum. Ama konu yüz olunca, bu arada koltuk altınız en kolay bitecek yerlerden bir tanesi. Benim belki senelerdir koltuk altımda hiçbir şey çıkmıyor ama yine de hani ya bir tane çıkıyor, iki tane çıkıyor, anladınız mı? %100 bitirmek diye bir şey yok. Bir tane iki tane çıkması bence çok büyük bir lütuf. Özellikle esmer olanlar için. Koltuk altı böyle ilk lazere başladığımdan beri zaten benim en çok çabuk azalan ve en çabuk biten yerimdi. 100 de denilince ne bir artış oldu ne de bir azalış oldu. Tabii ki düzenli olarak girdiğim dönemlerin hepsinde dedim ki oha yüzüm bitti galiba. Bittiğini zannettim. Ama yüzüm hiçbir zaman bitmedi. En son dedim ki ben iğneli epilasyona gitmek zorundayım. Ben iğneli epilasyonu şöyle zannediyordum. Bir seans giriyorsun, iki seans giriyorsun ve bitiyor zannediyordum. Ama bu da normal lazerler gibiymiş ve 10-12 seans neredeyse yüzüm için girmem gerektiğini söyledi kadın. İğneli epilasyonun <laughs> bence en büyük sıkıntısı şu. Ciddi anlamda canınız yanıyor. Öbür lazerlerin hepsinden çok can yakıyor. Ben sadece 20 dakika dayanabildim. Dakika başına ücret ödüyorsunuz zaten. Çünkü hani bölge bölge girme gibi bir şansınız yok. Çünkü o bölgeyi tek seferde bitiremezsiniz. O yüzden dakika olarak ücret ödeniyor. Dakikası yani yaklaşık olarak 8-9 lira falan olması lazım. Ve bu arada size girmeden önce bir iğne veriyorlar. İlk seansınızda o altın iğneyi satın alıyorsunuz. 130 lira gibi bir parası var. O altın iğneyi her seferinde yanınızda götürüyorsunuz. Bir kerelik satın alıyorsunuz ve daha sonra satın almak gibi bir şey yok. Benim ilk seferim olduğu için kimse bana işte uyuşturucu krem istiyor musun vesaire sormadığı için ben de bir şey söylemedim ve uyuşturucu krem sürmeden girdim seansa. Böyle anlatılamayacak. Hani birinin size vurması, bir yerinizi kesmesi gibi bir acı değil, size elektrik veriyorlar, <laughs> anladınız mı? Ve hani gıcık bir acı. Çok sinir bozuyor. Tek seans girdim ve o tek seanstan sonra iz falan kalmadı. Tabii ki 2-3 gün falan böyle isilik olmuşsunuz gibi orada nokta nokta izler oluyor. Ama krem sürünce geçti. Ama sadece 20 dakikalık bir işlem olduğu için şu an azaldı mı, bitti mi, nereye yaptı, nereye yapmadı anlamıyorum. Çünkü yani çok az küçük bir bölme yapabildi. Ben uyuşturucu krem sürmediğim için. Tekrar devam edeceğim iğneliğe. Yani en kesin en azından bana böyleymiş gibi geliyor. İz kalma ihtimali var mı? Var. Ama kıllı olmaktan iyidir. <laughs> Gına geldi. Böyle bir hap olsun, içelim. Bütün tüylerimizden kurtulalım istiyorum tek seferde. Yani ne teknoloji neler nerelere geldi. Biz hala kılla tüyle uğraşıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? İğneli epilasyona gittiğim yerin ismini size söyleyeceğim. Söz. Ama birazcık daha tecrübe edinmeyi bekliyorum. Çünkü ben sizi yollarım. Bende iz kalmadı. Tenim çok hassas değildir benim. Sizde kalır bilemem. O yüzden birazcık daha bir iki seans daha gideyim. Söz veriyorum, söyleyeceğim size.